Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün bir talihsizlik sonucu liyakatsiz, beceriksiz, tek bir icraat yapmadan çal çene yaparak açıklarını kapatan, Flash T V'de şov programcısı bile olamayacak birinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başına geçmesini konuşacağız. Normalde Ekrem'le alakalı mizah içerikli videolar çeken ben, terbiyesizlik ve edepsizlik sınırlarını zorladığı için ciddi bir konuşma yapma gereği duydum. Ulan seçim öncesi Yasin-i Şerif okuyup seçim sonrası şarap partisi veren sen, kapalı çarşı esnafı selden boğulup kan ağlarken kayak tatiline giden sen, millet İstanbul sokaklarında senin beceriksizliğinden dolayı karda kışta kıyamette İstanbul sokaklarında sekiz saat çocuklarıyla arabanın içinde mahsur kaldığında İngiliz Büyükelçiyle rakı balık partisi veren sen, Fatih Sultan Mehmet Ağa'nın kabri şerifine eli götünde giren sen, mezarlıklara on T L'lik ibrik koydun, insansız hava aracı yapmış gibi pozlar kesen sen, otobüslerin bakım onarımını kendi adamlarına peşkeş çekip dünya kadar otobüsün yanmasına neden olan sen, Semih denilen alnından delik açılıp gebertilen on beş Temmuz'daki vatan haininin bütün akrabalarını işe alan gene sen, İstanbul'dan çok Atina'da vakit geçiren gene sen, yaptığı icraattan çok reklama bütçe ayıran gene sen, Hamidiye sularını sırf cennet mekan Abdülhamit Han'ın adını unutturabilmek için H M D markasına çeviren gene sen, Eyüp Sultan gibi dünya Müslümanlarının saygı gösterdiği bir yerde ne bok olduğu belli olmayan sapkın sergiyi açan gene sen, baba dediğin C H P Genel Başkanı'nı arkasından vuracak kadar, yani babasını hançerleyecek kadar omurgasız olan gene sen, her türlü yalan söyleyen ve bu yalanlarını avel seçmenini peşine takan gene sen, kendi halkını Yahudi zulmüne karşı savunmaya çalışan Ebu Ubeyde'nin posterlerini İstanbul surlarından indiren ama Türk katili Makaryos'un heykelini Beylikdüzü'ne gururla açan gene sen, ne zaman başlayacak seçim yarışın? Ne zaman başlayacaksın tekrar Müslüman görünmeye? Ne zaman başlayacaksın gene dedem hacıydı, annem türbanlıydı deyip mütedeyyin insanları salak yerine koymaya? Ne zaman başlayacaksın domuz eti yiyen il başkanının dediği gibi takiyecilik yapmaya? Bu saydıklarımın hepsini anlardık, kızmazdık da. Bir yerde iç siyaset derdik, susardık, yutardık belki. Ulan Gazze'de on beş bin insan öldü. Bütün şeref sahibi insanlar Starbucks'ı boykot yaparken sen gittin Starbucks'la anlaşma yaptın, öyle mi? Şerefi ve izzeti nefsi olan bir insan şu anda hala Yahudi ile yan yana durur mu? Ulan elin Amerikalısı, Meksikalısı, Yunan'ı, İsviçrelisi, İsveçlisi şerefi kadar tepki gösterdi Starbucks'a, McDonald's'a. Ulan gavur yapmaz senin şu yaptığını. Sen nereden türedin? Sende suç yok aslında. Sana da kızmamak lazım. Akrep akrepliğini yapacak elbet. Üç milletvekili iki tane de ihale kapacağım diye çarşaflı tesettürlü ablalarımızı C H P Genel Merkezi'nin önünde Mücahit Kemal Mücahide Canan diye bağırtan Hobbit Temel, mutlu musun? Mutlu olun. Kardeşlerimizi vuran Yahudi köpeklerine destek veren bir zihniyeti desteklediğiniz için. Oturun, övünün kendinizle. Bekle Ekrem, az kaldı bekle. Burnunu sildiğin peçeteyle yüzünü gözünü sildiğin gibi bu sefer burnunu sildiğin peçeteyle gözyaşlarını silersin. Az kaldı, sayılı gün kaldı. Seçimi kazandığımız gün Müslümanlar İstanbul'u tekrar Bizans'tan almışçasına sevinecek. Selamun aleyküm.